Arkadaşlar, bugün zıplayan mısırlar deneyimizi yapacağız. Oldu mu?
Oldu. Önce
Soda.
yeter. Yeter. Hepsini mi döktün? Tamam.
<laughs>
<laughs> Baksana nasıl dans ediyor. Şimdi aşağı inecekler.
Çok hızlı iniyorlar. Baksana.
Evet.
<laughs>
Elini sürme. Elini sürme.
Bak biz oynayacağız diyor. Ben limonlu istiyordum tabii Defne'nin evinde. Limonlu istiyordum.
Ama böyle yapma oğlum. Öyle yapma.
Limonlu.
Baksana nasıl dans ediyorlar bak.
Bakın arkadaşlar.
<laughs> Baksana hiç durmadan dans ediyorlar.
Hı hı. Bu su böyle yaptı.
Şimdi hepsi birden yukarı çıkıyor bak.
Baksana çok hızlı şimdi. Ben korktum anne. <laughs>
Evet, bugünlük deneyimizin sonuna geldik arkadaşlar de. De. Kapatacağız videoyu. Hadi.
Arkadaşlar.
Bugünlük deneyimizin sonuna geldik.
Evet.
Bir dahaki deneylerde görüşmek üzere.
Bay bay.